Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi. Umarız rekabet tarzı açısından da iyi olur.
Maç başladı. Topu kapıyor. Sağ oynuyor. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Şut mu geliyor? Ve orta geldi. Osimhen. Bir şans daha. Gol! Galatasaray'ın golü. Gabriel Sara fırsatçılığını konuşturuyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep.
The goal scorer for Galatasaray after thirteen minutes is number eight.
Aklımda kaldı herhalde.
Napoli şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Galatasaray daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada bir sıfırlık üstünlükle maça devam ediyorlar. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Şimdi Victor Osimhen çok güzel. Kaleye! Şansını denedi ama olmadı.
Evet, yaratıcı ve riskli bir denemeydi ama uygulamada biraz eksik kaldı diyebiliriz.
Spinazzola.
Napoli geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Düdük çaldı. Faul. Bekletmeden oynuyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Gabriel Sara golünü attı. Devamını arıyor. Leroy Sané topla buluştu. Aşırtıyor. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var. Taça çıktı. Gilmore. Sağ kanada oynadı. İsabetsiz bir pas. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
İleri pas. Davetkar bir top. Kafa karıştıran bir pas. Barış Alper Yılmaz. Kaleyi deneyecek. Topu geri. Bir fırsat daha. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Geçmeyi başardı. Buongiorno topu uzaklaştırdı. Müthiş bir hareket.
Barış Alper Yılmaz sağdan güzel ilerledi. Barış Alper Yılmaz. Başarısız bir deneme.
Barış Alper Yılmaz belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı.
Two added minutes has been indicated.
Anguissa ve pasa müdahale geldi. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Büyük şans. Etkileyici bir gol. Fark iki. Onlar için her şey yolunda.
Napoli bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi.
The goal scorer for Galatasaray, number fifty-three.
Resmen ateşle oynadılar.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
Galatasaray iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar.
Substitution for Galatasaray, number thirty-four, Lucas Torreira.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Number forty-five, Osimhen. Coming on the field, number ninety-nine, Lemina. Number nine, Mauro Icardi.
Abdülkerim Bardakçı. Pas isabetsiz. Hızla ilerliyor. Şutu gönderdi. Bir anlığına zaman dondu.
Günümüzün neredeyse bütün takımlarının yaptığı bir şey. İleride baskı yapıyorlar. Ne kadar etkili olduğunu hepimiz görüyoruz.
Etrafında kimse yok. Kafa! Top boşta. Arkası gelecek mi? Attıkça atıyorlar. Ve fark daha da büyüyor. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-one minutes is number eight.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Şansını deneyecek. Kaleci rakibini çok güzel okuyor.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. İşini şansa bırakmıyor. Ani bir kontratak şansı. Ayak koydu.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Sağlam bir müdahale geldi. Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
İyi yollayamadı.
Substitutions taking place.
Napoli hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Lang ve müdahale geliyor.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Leroy Sané topla buluştu. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi deniyor. Mükemmel bir kurtarış. McTominay. David Neres. Anguissa. Anguissa hızlanıyor. Anguissa. Anguissa ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Top kalecide. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Gabriel Sara ileri doğru koşuyor. Icardi ve top ortada. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. David Neres. Başarılı hakimiyet. Spinazzola orta gönderdi. Kafaya çıktı. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Substitution in progress.
Napoli hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk. Galatasaray rahat bir galibiyete doğru tam gaz gidiyor. İlerleyecek bir yol buldu. Son vuruş. Çok yukarıdan.
Napoli tempolu oynuyor ama ceza sahasına yönelik toplara biraz daha ağırlık vermeleri gerekiyor.
Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. İlkay Gündoğan kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Enfes bir savunma izliyoruz. Güçlü ve etkili. Gilmore alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı.
Four added minutes has been indicated.
Taç atışı kullanılacak. En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Zorlu bir mücadele oldu. Sane güzel bir fırsata sahip. Çok iyi düşündü. Bayrak kalkmadı. Başarabilir mi? Kaleciyi endişelendirmiyor. Ve bitirdi. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Gabriel Sara maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Maçın başına dönecek olursak attıkları erken gol maçın geri kalan kısmındaki oyuna oldukça fazla etki etti. Oyunu istedikleri şekilde ve rahatça oynamalarına yardımcı oldu.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.